Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine bir alışveriş videosu. Evet, yapacak bir şey yok. Yaşadığımız sürece kör boğazımızı mecbur doyurmak zorundayız. Rabbime bin şükür olsun ki alma gücümüz var. Rabbim alma gücü olmayanlara da alma gücü versin, sabır versin, selametlik versin. Biz şimdi su alışverişi yaptık arkadaşlar. Evde suyumuz yoktu.
Çoğunlukla su alışverişi.
Evet, çoğunlukla su. Şişeler vardı biliyorsunuz, burada fant şişeler, yani depozito şişeleri bizler evde biriktiriyoruz.
Ama Türkiye'de de olacak diye duydum.
Türkiye'de vardı.
Bak yapmadılar.
Türkiye'de mi görmüştüm ben ya? Sanırsam var arkadaşlar. Bizler izinden yeni geldik ve o uygulama geçti. Var diye hatırlıyorum İbo.
Başlayacaklar, yapacaklar diye biliyorum.
Hani buraya gelirken havaalanından su aldırdıydık ya Yunus'a. Onlar da vardı sanırsam.
Yok, hepsinde var.
Arkadaşlar Türkiye'den e, gelirken havaalanında yani e, akşamdan hazırlığımızı yapıyoruz ya, su aldırdık. Üç tane yarım litrelik. Yok yarım mı? Ha, evet yarım. Ve onları hep o şeyde havaalanında attılar. Alamadık yanımıza. Su yasak. Buradan götürmesi de yasak. Türk buradan da yasak.
Buradan herhalde yasak değil aldı. Değil diye duydum. Çünkü insan doğal ihtiyacı olduğu için diye duydum.
Hmm.
Ne kadar doğru olduğunu bilmiyorum.
Evet.
Sanki,
Analiz edecekler dediği bu.
he, sanki analiz edecekler.
Aynen.
Suyu elimizden alıyorlar da.
Aynen. Ya maksatları şey, hava havalimanında satış olsun.
Oradan kazansınlar. Alın. Diyorum ya, sanki analize gönderiyorlar suyu.
Evet, şu alışverişlerimizi yerleştirelim. Fazla bir şey de almadım dediğim gibi. Ekmek ve su. Bir de bulaşık deterjanı. Uçağa bavul yerleştirir gibi o İbo güzel bir şekilde su şişelerini istifliyor.
Mecbur.
Aynen, on koli aldık arkadaşlar, öyle ikide bir gelmeyelim. Hem havalar sıcak. Valla on koli su az bile.
Kötülüyor.
Hadi bakalım şunu hemen götürelim. Bir an başım döndü. Düşecektim. Arabayı da tek elle kullanamıyorum. Halbuki boş. Şöyle bırakayım. Evde yemek de yapmadım. Tavuk göğsü çıkardım. Şimdi onunla güzel bir et sote, yanına pilav. Belki cacık da yaparım, bilmiyorum.
Tamam. Hadi gidelim. Nereye? Türk marketine gitmek istiyorum ya, bakalım arkadaşlar. Türk marketine doğru gidelim.
Çıkmadan bir
Birkaç yorumcu arkadaşımız e, dünkü videoya şey yazmış. Biliyorsunuz eşim rahatsız arkadaşlar. Rahatsızlığı ne diye sormuşsunuz. Türkiye'den geldik. Orada bir boğaz iltihabı, gıcıklanması.
gırtlağa kadar şey e, virüs var dediler şimdi.
Evet. O yüzden şu an evde. Bana sormuşsunuz hani neden evde diye. O videomu izlemediniz demek ki. Saygı duyuyorum. Yorumlara geri dönemedim. Buradan cevaplayayım. Boğaz tahriş olduğu için evde şu an raporlu.
Yani yedi gün antibiyotik kullandım.
Hı hı.
Faydasını görmedim. Virüse antibiyotin faydası olmadığı için.
Hmm.
Ee, şimdi de bol bol bir ilaç verdiler. Fıs fıs bir tür, onu sıkıyorum.
Hı hı.
Ee, bir de bol su iç dediler. Çay.
Orası hep ıslak kalsın.
Çay türü mesela.
Şifa olsun.
Papatya. Ee, o tür.
Şey demişsiniz arkadaşlar. Adam hasta. Yorumu tam söylüyorum. Adam hasta, sen onu peşine sürüklüyorsun ve alışverişe götürüyorsun. Bırak adamı evde dinlensin. Ee, çok şükür eşim yatalak değil.
Yataklık durumum yok.
Yataklık bir durumu yok.
Çok şükür.
El ayağı tutuyor, gezebiliyor. Öyle düşkün değil. Sadece boğaz ağrısı.
Ama ilk haftası yattım.
Türkiye'deydin.
Yattım aynen. Bu üçüncü hafta.
Evet.
Ya üç ya dört, üç.
Bir de şey arkadaşlar. Mecbur, evin eksiği bitmiyor. Kim gidecek? Evin direği. Mecbur. Bakın dün alışverişteydik. Bugün tekrar alışverişe çıktık. Evin eksiği bitmiyor. Rabbim güç kuvvet versin. Eşime de öyle yorum yazdığınız için bilmiyorum, biraz garipsedim. Tuhaf buldum yani, adamı peşine sürüklüyorsun gibisine. Mecbur. Yapacak bir şey yok. Yani hayat müşterek. Ee, yani Rabbim bundan kötü etmesin.
Şükür. İyiyiz. Daha da iyi oluyoruz. Yani farkındayım da.
Aynen öyle. Evet. Şimdi bilmiyorum, Türk marketine gidelim mi, gitmeyelim mi? Kararsızım. Evet, bizler eve geldik. Işığı yaktık ama ışığın hiç faydası yok. Bayağı bir geç geldik arkadaşlar. Şimdi ne yapayım? Neler aldık? Onu ben göstereyim. Sizlere de belki fikir olur. Şöyle bir paket mantar aldım. Şimdi bunu ben yapacağım. Ee, tavuk göğsü çıkardım demiştim.
Benim de böyle.
Güzel böyle tavuk göğsüyle hı?
Benim yaptığım da güzel.
Et sote, e, tavuk sote yapacağım. Ne yapıyorsun sen?
Rote Beete Saft mit Karottensaft.
Karıştıracaksın mı? Dur alayım ben seni, bir gösterelim ne aldığımızı.
Evet, şu karşı karmaşalı içinde şunu da gösterelim.
Ben kırmızı pancar mı oluyor bu rote Beete?
Evet.
Suyunu aldım yüzde yüz bio.
E bu yaz-, yazıyı gösterir misin? Heh.
Bir de havuç suyu.
Hı hı.
Azıcık havuç suyu. Çoğunlukla bundan. Nedir bu rote Beete? Günde sabah akşam bir bardak içecek.
Ne için? Boğazın için mi?
Nein. Şifa için.
Hı.
Ee, karaciğer için birebir dosttur.
Biyo olması şart mı?
Tavsiye ederim.
Yok. Bunları şeyden aldık arkadaşlar.
Üstünde yazıyor D M'den yazdı.
Neydi? D M, D M'den aldık, evet.
Zaten yok satıyor bunlar. Vegan.
Hı hı.
Zaten yok satıyor.
Son bir kartondu. Sonra göstereceğim size. Onu da İbo aldı.
Hı, bunun içinde ben aldım en son.
Evet. Şimdi sana şifa olsun.
Bir de bu şeymiş Emine.
Hı.
Ödem attırıyor.
Ha, onu da göster. Bu da Kokoswasser Naturel.
Hı.
Yani
Hindistan cevizi suyu diyor ama Hindistan cevizi suyu.
kokos. O, a, an, anan yok. Hindistan cevizi suyu.
Bu da şey attırıyormuş ödem.
Yüzde yüz
Bir de vücuttaki toksinleri aynı anda.
ödem attırıyor. Ben içeyim mi?
Hı. Bilmiyorum ki ben bakayım sonra.
Ama bana dokunur mu? Evet.
İşte sonra ben bir bakayım ona göre.
Evet. İnternete bir bak da.
Oluyor mu diye. Aynen. Ondan sonra kullanabilirsin. Ben de gördüm bunu birisinin kullandığını.
Hı hı.
Çocuk yedi günlük video çekip kendisini gösterdi. Ne kadar değişti su atarak.
Hmm, kilo verdi yani. E, kilo değil işte, ödem.
Aynen. Aynen.
Ödemler gidiyor. Şöyle arkadaşlar.
Şifa niyetine hadi. Sana kolay gele.
Teşekkür ederim. Şu ışığımı da yakayım. Uzun zaman oluyor evimde video yapmadım ya. <laughs> Acemilik oluyor arkadaşlar. Şifa olsun. Neyse bunu göstereyim. Şu e, Hindistan cevizi suyu, e, havuç suyu, Rote Beete yani kırmızı pancar.
Ya.
Bir de arkadaşlar ben şey demiştim, Türkiye'den biber getirmiştim ben. Yarım kilo. Onlar çürüyordu ve onları doğradım ben. Domatesim de vardı elimde. Domates, bol, bol sarımsak gözüktüğü gibi. Acı da yaptım. Böyle güzel karışım yaptım. Şu ikisini İlknur'a vereceğim. Küçük olduğu için hani fazla tüketemiyor, evde değil işte olduğu için. Bu da arttı. Kavanozum da yoktu. Şöyle açabilirsem. Bunu da böyle. Bunu dün yaptım ama rengi döndü. İki gün daha durdu mu tamamdır. Bu yaz turşusu. İçerisine sadece sirke bir de tuz koydum. Sirke bunu kullanıyorum.
Böyle arkadaşlar, yaprağımı da burada daha kaldırmadım. Yaprağı böyle koydum. Üzerine torba koydum içine, hani ıslak kalsın diye. Çünkü bu yükseldikçe, basıldıkça yukarı kalkıyor ve su görmüyor. Hadi alışverişe devam edelim. Evet, yine sizi buraya koydum. Şöyle mantar demiştim. Şu bisküvilerden aldım. Atıştırmalık. İbo kahveyle seviyor. Benim pek aram yok. Böyle kıtır kıtır gevrek bir kurabiye. Ben pek yemiyorum da. İbo için aldım. Şöyle bir saç spreyi de. Yumurtanın da ağzı açılmış ya. Hepsi patır patır gidecek. Şöyle yumurta aldım iki kutu. Hemen yemeğe yapmam gerekiyor arkadaşlar. Şöyle iki kutu yumurta, ekmek aldım. Şöyle. Şöyle kırmızı kapya biber aldım. Şunları gördük. Şunlar küvet, e, lavabo küvet için şöyle şey arkadaşlar. Lavabo açıcı, öyle söyleyeyim. Bunlardan iki tane aldım. Benim banyoda büyük küvetim var. Oraya dökeceğiz. Ara ara ben böyle yapıyorum. Tıkanmasını beklemiyorum. Bir tane çamaşır suyu aldım. Mutfakta bir de şey W C'lerde kullanmak için. Gözümüzün önünde kaldı. İki paket şöyle çöp poşeti aldım. Evde var mı yok mu bilmiyorum ama her şeye rağmen aldım. Şöyle e, kaşar peyniri ve bulaşık deterjanı. Başka ne aldım? Pide aldım ama bu getirmedi sanırsam. Bir dakika, hemen geliyorum. Hemen geldim. Şöyle bir, bir tane pide aldık. Şöyle iki paket sivri biber aldım. Ee, dolapta çarlistonum da var. Ee, marketten kıyma aldım. Nereden? Emir Market'teydik bugün. Reklam değil. Oradan iki kilo kıyma aldım. Arkadaşlar. Bir de İbo şey aldı. Dur onları da göstereceğim. Bir de şöyle çay filtreleri aldım ben. Göstereyim mi yapılmışını arkadaşlar?
Böyle demleme çayını yapılmış halini göstereyim. Şöyle filtreler çıkıyor. İçine şöyle bir tutam çay koyuyorum ve bunlarla demliyorum. Hem çaydanlık temiz kalıyor, hani çaydanlığı temizlerken rahat oluyor. Bunu D M'den aldım. Bunu siz önermiştiniz bana. Emine abla al kullan. Çaydanlığı temizlemesi rahat oluyor, kolay oluyor diye. Cidden de öyle arkadaşlar. Bir paket bundan aldım. Bir de İbo şey aldı. Nerede? Çıkarabilirsem torbadan. Şöyle bir karton Rote Beete. Hatta birini orada açtı, içti. Sonunu almış yoktu. Bunu da Laga'dan, depodan çıkarıp getirdiler. Şöyle bir karton aldı. Şimdi ben buzdolabını yerleştireceğim bunları. Buzdolabına koyacağım. Böyle. Alışverişimiz bu kadardı. Soğan patates alacaktım ama evde birazcık var. Onları tüketelim. Ondan sonra yine alırız. Şimdi ben yemeği yapacağım arkadaşlar. Tavuk göğsünü çıkardım. O erimiştir. Videonun e, şeyine bakacağım. Zamanına. Yeterli mi değil mi? Eğer yeterli değilse yemeği ayrı bir videoda inşallah paylaşacağım. Her şeye rağmen ben size burada veda edeyim. Beni buraya kadar izleyip dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Eşim için gelen geçmiş olsun dilekleriniz için, dualarınız için de teşekkür ederim. Şimdi eve geldiğimde bir yorum geldi. Yorumda şey demiş bir bacım. İbo kardeşime çok geçmiş olsun, dikkat edin. Korona patladı diye. Ee, tam yorumu hatırlamıyorum. Yeni okudum. Şöyle bir üstüm kör geçtim dinlenirken. Damadı sanırsam otobüse bindi ve korona kaptı diye öyle bir şey işte, torunu, damadı hep e, korona olmuş arkadaşlar. Aman dikkat edin bacım diye bir yorum atmış ablam. Hepimize çok çok geçmiş olsun. Dikkat edelim. Yani kaçışı yok. Hastalık bu, Rabbim gelip geçici hastalıklar, rahatsızlıklar versin. Kalıcı vermesin inşallah. Bu da gelir geçer Allah'ın izniyle diyorum. Tüm hastalarımıza da Rabbim acil şifalar versin. Dermansız dert vermesin. Dermanını, ilacını da içinde versin inşallah. Beni buraya kadar izleyip dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka yeni videoda tekrardan buluşup görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.